Ben Muro kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün efsane yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Videomuzun içeriği kör date. Tanımadığın insanla kör date'e çıkar mısın? Hatta para ödülü koyalım. beş bin T L karşılığında tanımadığın insanla kör date'e çıkar mısın? Bakalım kimler kabul edecek, kimler etmeyecek. İnşallah güzel bir tablo yakalarız. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şuradakilerine soralım mı lan? Sormayayım mı? Pardon yakışıklı, bir şey soracağım.
Buyur abi.
Tanımadığın insanla kör date'e çıkar mısın?
Yok.
beş bin T L karşılığında ama.
Benim beş bin T L'm var ya.
on bin T L? Kabul etmiyorsun yani.
Yok.
İyi tamam, o zaman görüşürüz. Dikkat et kendine. Şuradakilerine soralım. Bir şey sorabilir miyim? Sorabilir miyim? Size demedim. Ablacığım bir şey soracağım. Arkadaşlar normal. Pardon beyefendi, bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin.
Kanka tanımadığın insanla kör date'e çıkar mısın?
Çıkmam.
Ama beş bin T L var.
Yok, çıkmam ya.
Kabul etmiyorsun yani.
Yok.
Anladım o zaman. Görüşürüz. Gel kendine. Sen çıkar mısın? Bence sen çıkarsın. Çıkarsın. Ama kız çok güzel. Şu an birilerini bulmaya çalışıyorum. Dostum bir şey soracağım.
Ama takip etmiyorum.
Tamam takip etmiyorsun. Gel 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 sen kanka, sen de gel sen.
Hayır.
Tamam tamam.
Hayır, yok. Teşekkürler.
Tamam yok, farklı bir şey diyecektim.
Ne diyeceksin? Hadi dinleyeyim.
Tanımadığın insanla kör date'e çıkar mısın?
Hayır. Yok.
Tamam anladım.
Teşekkürler.
Rica ederim. Görüşürüz. Dostum beni tanıyorsun umarım.
Evet.
Çok iyi. beş bin T L karşılığında tanımadığın insanla kör date'e çıkar mısın?
Çıkarım abi.
Ama bak kötü birini de getirebilirim. Çok iyi birini de getirebilirim. Bak bu riskli.
Çıkarım abi. beş bin lira.
Çıkarsın.
Çıkarım.
Tamam o zaman birinci yarışmacımız sensin. Şimdi senin gözünü kapatacağız.
Evet. Tamam.
Ee, kız arkadaşımızı şu an ayarladıktan sonra daha ayarlamadık. Tamam mı? Kız arkadaşını ayarlayacağım. Sana haber vereceğim. Ekip arkadaşlarımız şurada. Sen oraya geç. Tamam mı?
Tamam.
Bakın sen oraya geç. Arkadaşlar erkek oyuncumuzu hazırladık. Şu an bayan oyuncumuz kaldı. Onu da e, şuradaki... Oğlum bu kız olurdu aslında ya. Geçen var ya şu kız olurdu da. Gitti ama yapacak bir şey yok. Geç kaldık. So yabancı arkadaşlar, buna soramam. Kime soralım? Bir şey soracağım. Sorabilir miyim?
Acınımız var ya maalesef.
Kusura bakma. Bizim dayı nerede? Nasılsınız hanımlar? Ben de iyiyim dostum.
Dördüncü raftayım şimdi.
Senin yaşı, senin yaşın küçük olmaz, soramam bu soruyu. Senlik olmaz ama şurada bir tane kız geliyor, ona hemen soralım. Pardon, sana bir şey soracaktım da.
Evet.
Tanımadığın insanla kör date'e çıkar mısın?
Hayır, çıkmam.
Çıkmaz mısın? Hmm. Anladım. Peki size sorsam, sorayım mı? Çıkar mısın? Olsun, videoda çek. Sen kaç yaşındasın? on yedi ha. Arkadaşlar neyse aşağı iniyorum ben. Kuzen gel. Şuradan inelim. Yürüyen merdivenlerden oradan soralım. Şuna bakalım. Buradan birileri geliyor. Bunlar olmaz. Bunlar çok küçük.
Merhaba dostum, nasılsın?
Merhaba.
Merhaba, tanımadığın insanla kör date'e çıkar mısın?
Çıkmam.
beş bin T L var ama bak ödül beş bin T L. Tanımadığın insanla kör date'e çıkarsan beş bin T L'yi tık diye eline vereceğim.
Tamam. Olur.
Ama gerçekten ya, ya kabul etmezsen o da var ama çıkacaksın sonuçta. Bu arada erkek arkadaşın var mı?
Çıkarım ya. Yok.
Yok, o zaman tamamdır, bu olur. Tamam o zaman gel. Şu anda birinizin gözü kapalı, biriniz görüyor.
Evet.
Şimdi tanışacaksınız, konuşacaksınız. Olursa olur, olmazsa olmaz. İlk başlayalım. İsmin?
Şeyma.
Murat.
Adaşız bu arada.
Evet.
Benim ismim de Murat. Şeyma, merak ediyor musun?
Evet, çok merak ediyorum. <laughs>
Nasıl biri olsa kabul edersin?
Ee, uzun boylu. Ee, bu kadar. Biraz kalıplı olsun ama.
Ee, o konuda evet, kalıplı.
Ee, evet, kalıplıyım biraz.
İlgi alanların ne?
Ben spor yapıyorum. Ee, müzik dinliyorum. Hani çoğunlukla spor.
Çok iyi. Çoğunlukla spor. Peki sen?
Hangi müzikleri dinlersin?
Daha çok old school rap tarzı dinliyorum.
Hiç bilmiyorum.
Bu kadar.
Bir kızla aradığın özellik ne olmalı? Ya da bu olmasa ben kabul etmem ya da ederim.
Abi tatlı olursa kabul ederim. Onun dışında kabul etmeyeceğim bir şey.
Huy olarak peki?
Huy olarak e, abi yalancı olmasın ya.
Yalancı olmasın. Biraz daha yaklaş kanka bana. Evet. Peki ya sen?
Ne olarak ama?
Huy olarak kötü anlamda. Peki sen?
Ee, huy olarak sadık olsun. Ee, sadece sadık olması yeterli yani. Fazla tip olarak da değil de sadık olması aynen. Yeterli.
Ben çok sadık değilim abi.
Aa.
Aa, sadık değilmiş.
O zaman ne olacak? Şimdi ne olacak?
Ne yapacağız?
Bakalım ya.
Neyse.
Kaç yaşındasın?
on sekiz.
Sen?
Ben on dokuz yaşındayım.
Hmm.
Yani bir yaş büyük.
Bir şey olmaz. Bende hiç şey yok yani. Sıkıntı yok.
Dövme sever misin?
Dövme hani değişken. Dövmeye bağlı.
Peki sen?
Ben severim. Erkeklere yakışıyor.
Çok iyi. Kötü bir alışkanlığınız var mı?
Bende yok abi.
Benim de yok. Benim de hiçbir şey yok.
Peki karşı tarafın kötü alışkanlığı olursa seni bozar mı?
Ne olduğuna bağlı abi. Hani şimdi madde falansa bozar da hani hafif şeyler olabilir ya yine.
Yani peki ya sen?
Benim de aynı şekilde kesinlikle madde.
Soracak bir şeyiniz yoksa sizi yüzleştireceğim.
Olur bence de.
Merak ettiniz mi şu an birbirinizi?
Yok.
Benim de yok.
Benim yok.
Sen zaten görüyorsun. <laughs> Sen merak ediyor musun?
Çok merak ediyorum. Yüzünü görmek istiyorum sadece.
Sesini az çok tahmin edebiliyorsun. Nasıl bir karaktere sahip olduğunu.
Yani evet biraz. İyi gibi.
Olur mu diyorsun?
Olur gibi aynen.
Olur gibi diyorsun. O zaman hazırsan Şeyma, açıyorum. Hatta sen aç şöyle.
Merhaba.
Merhaba.
Ya çıkmadı saçımdan.
Dur dur çıkarayım onu.
<laughs>
Şöyle tutayım.
Merhaba.
Nasıl buldunuz?
Olur ya. Çıkalım.
Olur ya.
Olur mu?
Evet.
On numara o zaman. <laughs> Şimdi ikinize beşer beşer mi vereceğim?
Yani.
Yani bence de.
O zaman böyle bir şey yapalım. Ben size kahve ısmarlayayım. Bana dua edin, ben kaçayım. Olur mu?
Olur.
Olur abi.
Anlaştık o zaman. Çak bakayım. Hadi ben kaçar o zaman. Sizi de buraya gönderiyorum. <laughs>